Selam müşteriler, bugün Akinator'la karşınızdayım. Herhalde ismi öyle okunuyor. Bakalım birkaç kişiyi bulmaya çalışacağım. Bulabilirse bravo. Kimi bulacağımı söylemeyeceğim yalnız, yani siz de tahmin edin bakalım. Sonuca ulaştığında da doğru mu yanlış mı söyleyeceğim zaten. Bunu da neden yapıyorum? Çünkü yine baktım yarım saattir oyun araştırıyorum. Belki şu güzel olur falan. Sonra bir halt bulamadım. Aklıma bu Akinator geldi. Ben neden olmasın, hadi videosunu çekeyim dedim. Başlayalım. Aa, masum deliriyor, umarım hep öyle olmaz. Karakterim bir cin mi? Hayır. Hı. Var tabii ki de. 30 yaşından büyük mü? Hayır değil. Gerçek hayatta var. Evet. Karakterim Kore'de ünlü. Karakterim Türk mü diyorsun, sonra Kore'de mi ünlü? Türk olan Kore'de ünlü olan birisi var mı? Hayır. Aa, hayır. Turuncu saç ne alaka ya? Hayır. Hayır. Niye bir anda çocuklar duymasına geçti? Hayır, Kanada doğumlu değil mi? Şarkıcı da değil. İ harfi yok. Geçiyor. Yok. Hayır. Okula gidiyorum, evet. 5 harfli. Ünlüsü değil. Hayır yok. Kullanmıyorum. Aferin. Aferin, buldu beni. <laughs> Bulacağını düşünmüyordum ama buldu. Şaşırtıcı. Neyse, bu basitti zaten. Çoğunuz tahmin etmişsinizdir. Şimdi biraz daha zorlayacağım onu. Bakalım bulabilecek mi? Değil. Var. Hayır değil. <laughs> Evet erkek. Şarkıcı değil. Amerika'da yaşıyor, evet. <laughs> Olamaz. <laughs> Aa, İnanmıyorum. Buldu mu yoksa? İnanmıyorum. Abi bulursa çok şaşırırım. Konuşuyor evet, gerizekalı mı, niye konuşmasın? Hayır değil. Porno yıldızı mı, sonra iCarly nereden çıkıyor abi? Galiba o yaşlarda bir yerdeydi yani. Dizide oynadı mı? <laughs> Bravo. Harbiden tebrik ediyorum bunu kim yaptıysa. Johnny Sins. Doğru düşündün. Aferin. Bravo ve çabuk buldu. Bakalım bunu bulabilecek mi? Bu sefer zorlayacağım seni. Hadi bakalım. Karakterim Türk. Kadın değil. Evlendi mi? Evet. Filmde rol almadı, hayır. Futbolla alakası yok. Ülkeyi yönetmedi, hayır. Beni tanımıyor. Şarkıcı değil. Hayır değil. Hayır. Evet. Cumhurbaşkanı değil. Flüt çalmıyor, hayır.
Yapamıyor şu an, hiçbir şey bulamıyor yani. <laughs> Dizide erkek abi, erkek erkek. Dizide hamile mi, ne alaka? Evet oynadı. O kadar dikkat etmedim. Aha! Değil. İnanmıyorum abi, nereden çıktı Rıza Baba? Aklıma okuyor. Harbiden aklıma okuyor. O silahı elinden bırak ya. Vay anasını sayın seyirciler. Tamam lan tamam. Bakalım şimdi zor bir şey soracağım. Bunu bilemeyebilir. Hadi bakalım, biraz zorlayacağım şimdi seni. Hayır değil. Gerçekten var. Hayır. Hayır. Hayır, yakın ama. Hayır. İnsan. Amerika'da yaşıyor şu an teknik olarak. Evet. Hayır. Eskiden bitti tamam. Eskiden taşıyordum dediği anda bitti zaten. Bilenler biliyor şu an. Hayır şu an taşımıyor. J harfiyle başlamıyor. <laughs> Hayır. İ harfi. Evet var. Yok. Var. Var. İlk ismi öyle. Ha, bütün isimleri öyle. Hayır, Arap giymiyor. Yep, buldu. Buldu, kesinlikle buldu. Bulmazsa şaşırırım. Müslüman mıydı Sami? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Sakallı evet. Yes, El Generico Sami Zayn. Anasını satayım. Adam her şeyi biliyor ya. El Generico eskiden maske takıyordu El Generico olarak. Sonra NXT'ye geldiğinde değiştirdi ve Sami Zayn olarak maskesini çıkardı, takıldı. Şimdi kendini buldurtmaya çalışacağım da eminim düşünmüşlerdir hani onu. Kimi sorabilirim? Bir kendimi deneyeyim mi? Sadece kendim ama Kero Şero falan değil. Yani kanalım değil. Sadece Kerem Şen olarak bulmaya çalışacağım. Yapamaz büyük ihtimalle. Bunu da yaparsa pes edeceğim. Hayır. Şimdi eğer buna evet dersem büyük ihtimalle yine Kero Şero diyecek. Benim normal kendimi bulmayacak. Yanlışlıkla evet dedim, lanet olsun. Aa neyse, çok geç artık. Geç en geriye. Yeniden başlatacağız. Tamam ya, hiçbir şey aklıma gelmiyor. Her bir altı buldu ama pes etmiyorum. Son bir karakter daha var. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Hayır, şarkıcı da değil. Hayır, insan değil. Var. <laughs> Hayır, yok. Eşya değil. İki gözü var, evet. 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 Aa, çok yaklaşmıştın. Evet. Hayır. Aha bak, yakaladım galiba. O sefer Akinator'ü yakaladım. Bulamayacak. Disney kanalı yıldızı mı? Hayır.
Aa, bulabilir. Anasını satayım, bunu da buldu ya. Pulsarı bile buldu anasını satayım. Daha yapabileceğim bir şey yok yani. Biraz daha zorlayacağım, bakalım bulabilecek mi? Onu ne bilmiyorum ben. Hayır değil. Hayır değil o da. Ey buldu be. Allah hayır dedim değil mi? Düzelteyim onu bir dakika. Evet. Karakterim kel değil. Var. Animasyon yapmıyor. <laughs> Hayır. Güreşçiden nasıl buraya geldin? Justin Gabriel bulamadı. Sonunda Akinator'ü yenmeyi başardım. Bir dakika devam edelim bakalım. Hayır. Hı hı. Evet. Yok. Hayır. O da yok. Hadi bakalım. Pislik güçleri mi var? Hayır. Onu bilmiyorum. Keşke dur bilmiyorum diyeyim. Bilmiyorum. Kafası var mı? Tabii ki de var. Hayır geçmiyor. Evet. İranlı değil. Ay lan bilmiyorum deyip duruyorum. Karakterim takla atar. <laughs> Takla atar mı? Kiralık Aşk dizisinde oynadı mı? Hayır. Evet. Hadi bir dakika. Değil, henüz değil. A ismi yok. A harfi yok. Karanlık birimin. Zencilere laf mı atıyorsun şimdi? Ne? Hayır. Aa, bir saniye ona bakmam lazım. Hayır değilmiş, <laughs> baktım. Evet. Hayır. Yani neredeyse 50 yaşına geliyor. Sanmıyorum. Bilmiyorum. Hayır. <laughs> Hayır. Yine beceremedin. Yine beceremedin. Devam ediyorum. Evet. 48. soruya geldik ve hala bulamadı. Uzun saçlıydı ya, evet hatırladım şimdi. Hayır. Karakterim ölmedi. Sarı saçlı değil. Karakterin ikinci adı hayır. Yine Kiralık Aşk'tan mı? Büyük. Karakterin ise öyle bir dizi var. Umarım diziden bahsetmiyorsundur. Hayır. Evet. Bu kadar çok soru sordun artık bil yani. Karakterim yaşıyor. Halen yaşıyor. Yok. Aa, ondan emin değilim. Hayır. Evet. <laughs> Yeter artık. <laughs> Yine bilemedi. Son şans daha veriyorum. Yüzü geçtiğimiz anda seni yenmiş kabul edeceğim. Akinator. <laughs> Sting de değil. Hayır. Sting de değil. Oha, pes etti. Oyun adam kendisi pes etti yani. <laughs> Çizgi çizgi Brazzers ne alaka? Sting değil. Steven Regal değil. Oyuncu mu? Ha, Seagal'mış. Steven Regal'a gitti aklım. Ter Stegen, Jet Li değil. Jet Li yine değil. Triple H değil. Roberto De Niro değil. De Niro ya da Alex Sanchez. Hayır. Hayır. Jackie Chan değil. Burada yok. Karakterim listede yok. Fena yakaldım. Hadi bakalım. Aynen, listede yok. Yo, burada varmış Jushin Liger. O zaman niye bulamadı ki? Liseli mi bu? <laughs> Seni pis köle. Bunu kaç kişi yaptı benden başka bilmiyorum ama şu an kendimle gurur duyuyorum çünkü Akinator pes etti ve yendiğini kabul ettim. İşte MLG olmanın keyfi bir başka. <laughs> Aklıma daha fazla bakacak adam gelirse bunun ikinci bölümünü yaparım. Aynı şekilde eğer çok severseniz bu bölümü devam ettirebilirim. Ama şimdilik başka bir şey yapacağımı düşünmüyorum yani. Sadece Akinator'ü birkaç kez ziyaret edip gitmek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir tavsiyeniz varsa oynamamı istediğiniz bir oyun ya da yapmamı istediğiniz bir şey, Akinator tipinde bir şey de olabilir. Sevinirim söylerseniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.